Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like smooth sleep. Bitch, I'm by my chicken like it's a two piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two seat.
Hmm, burası neresi böyle? Çok büyük bir yer. İlk defa gördüm. Umarım burada çok güçlü olabilirim. Hmm. Görünüşe göre güzel gözüküyor. Burada güçlü olabilirim. Evet. Tabii herkes güçlü olmaya çalışacağım.
Ah, ah, ah. Ben çok yoruldum. Bir köyden buraya kadar koşmak ne kadar zor, zor bir işmiş ya. Of. Hayır. Ne kadar yorulmuş olsam da olayım. LuX'u geçeceğim. Eğer yorulursam hiçbir zaman onu geçemem. Öf. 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 Ayağım. Öf. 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 Aa, o ses ne? Aa, aa, bu kim? Sen
Selam genç adam. Seni güçlendirmemi ister misin?
Eğer Lux'un gibi daha güçlü olmak istiyorsan birinin birine yetmesi güzel oluyor. Peki.
Tamam. Beni takip et genç adam.
Burası mı? Doğru.
Aynen genç adam burası.
Ee, ilk eğitimimiz nasıl olacak?
İlk yaptığımız iş biraz güçlü olabilmek için bunu yapmamız gerekiyor.
Heh.
O yüzden çakra kontrol.
Wow. Heh, heh, heh.
İlk önce yaptığımız şey çakra eğitimi.
Wow.
Benim gibi böyle yapman gerekiyor.
O ben,
Ayaklarında çakranı tutarak gitmen gerekiyor.
o ben torrent. Benim.
En fazla gidebildiğin yere bıçak vur.
Evet dur şöyle yapayım.
Benim katanamı al.
Yaptım.
O da var. Sen çıkmaya devam et. Çıkmaya devam et. En yüksek yere direkt bıçak vur.
Yaptım.
Evet. O
Hey, selam.
Selam, merhaba.
Sen bu köyde yenisin sanırım.
Evet, yeni geldim.
İsmin ne?
Ee, adım Trepi. Senin?
Benimki de LuX. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum LuX.
Ben şimdi gidip senseyime rapor vermeliyim. Görüşürüz.
Ben de gelip...
Tamam, gelebilirsin. Gel.
Tamam.
Trepi gel. Yukarı zıpla.
Aa, tamam.
Sensei, sensei. Elit, Elit kaçtı ve yerine Trepi diye birisi gelmiş.
Ne oldu? Nasıl kaçar lan o?
Sensei ben de bilmiyorum. Bana da bilgi sonradan geldi ama yeni birisiyle tanıştım. Köye yeni gelmiş. İsmi Trepi.
Evet.
O zaman e, elite kaçtıysa Trepi alırız.
Sensei, sen ne kadar güçlüsün?
Bu kadar.
Ne kadar acaba? Sharingan'ım var. Lux'tan daha güçlü olmalıyım. Lux'tan kat kat daha güçlü olmalıyım. Eğer bir Akuma olursa ondan kat kat daha güçlü olabilirim. Ee, Sensei, biraz alıştırma yapalım mı?
Nasıl bir araştırma?
Öyle savaşalım ama arkadaşçasına.
Oo. Tamam. Tamam, hadi savaşalım. Aa, aa, başım.
Ah, puh. O Sharingan bile olacak.
Aa, gözüm. Aa, gözüm.
Kaçmalıyım. Hızlı olmalıyım. Bakalım çalışıyor mu? Biraz acıttı. Aman Allah'ım. Neredeyse her yere görebiliyorum. Sharingan'ın gücü bu olmalı. Eğer olursa durursam Eternal Mangekyo Sharingan'a sahip olacağım. Ve en güçlü ben olacağım. Ve en güçlü.
Seni neden buraya getirdim biliyor musun?
Ha, hayır sensei, neden getirdin?
Burada Kurama diye bir yaratık var. Onu senin içine mühürleyeceğiz.
Pe- peki tamam.
Sağ ol.
Se- sensei çok güçlüsün.
Mühürleme jutsusu.
Aa, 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 sensei. Aa. Se sensei bu ne?
Bu Kurama artık çok güçlüsün.
Hey hey hey, bekle bekle bekle. Bu, bu Kurama çok garip bir şey. Kendimi çok güçlü hissediyorum.
Nasılsın Lux?
Ne? Ne? E, Elit sen misin?
Ne sandın? Hmm, bir kuyrukla güçlenmişsin. O bunun kadar güçlü olamaz.
Ş- Sharingan.
Kör değilsen görebilirsin.
Ne? Ne? Nereye gittin?
Hop buradayım.
Aa, aa, ne oluyor? Etrafım.
Şine. Fare.
Git buradan. Kurama kurtu. Aa!
Kurama fırtına aynısı bende de var.
Hayır. Aa, canım yanıyor. Elit çok güçlenmişsin. Güçlü olabilirsin ama önemli olan teknikler.
Hayır, o da yok sende.
Aa, etrafım mavi oldu. Damn. Aa, ne oluyor?
Taramalı tüfek saldırısı.
Ha? Elit, bundan hiç hoşlanmadım. Saklanıp saklanıp duruyorsun.
Hipnoz.
Aa, bu Kurama hızlı olsa da yeteri kadar hızlı değil.
Sü.
Eli Minakami. Buraya gel. Kaçamazsın.
Kaçarım.
Ha? E, Elit'in Sharingan'ı çok güçlü. Onu yenecek kadar güçlü değilim. Neredesin senin lanet olası?
İyi. Yukarıdayım.
Ha?
Yukarı bak.
Ali Minakami. Kurama kurtları.
O da işe yaramaz. Hayır. Bayağı ko böyle combo vuruyorsun.
Rasengan.
Doğru ki kullanmazsın ama. Dur.
Şok kunaileri.
Aa.
Buraya gel, kaçamazsın.
Dur. Aa, hayır. Canım çok azalıyor. Kaçmam gerek.
Kaçamazsın. Ha?
Lanet olsun sensei. Gidecek tam vakti buldun. Canım yanıyor. Kurama güçlü olsa da Elit daha da güçlü. Sharingan'ı var.
Şeyin yap.
Sharingan, Sharingan. Neyse şimdi ne yapalım kanka?
Kamera arkası olsaydı harika olurdu.
Kanka kamera arkasını yaparız.
Okey. Şu ne oluyor lan dedikten sonra benim gülme şeyi falan. Sonra yamulmalar.
Yaparız yaparız, çok eğlenceli olur.
Gülme krizine girme anları. Ben özellikle onlar.
Kanka gitsene. <laughs> Tamam gidiyor.
Oy.
Kanka koşsana. Lan koş koş.
Tamam gidiyor. Tamam gitti gitti, tamam tamam gitti. Ben şimdi şuradan yürüyorum. Bir, bir dakika, ben bir kendi kendime diyalog oluşturayım. Bu, bu Kurama çok garip. Çok güçlü.
Efendim anne.
Ya <laughs> ya.
Tamam. Birazdan kapatsın. Bir şey yapacağım. Birazdan kapatayım. Hadi Mehmet. Koş birazcık.
Tamam baş devam edeceğim bekle.
Lan neredesiniz?
Kanka sen git git, bir şey olmaz.
Bak.
Bulmaya gerek yok. Neyse ben başlıyorum.
Hayır beyler. A- Aynen lan gerçi ilk modunu aç. İlk modunu aç. Lan Kurama yamuldu dur. Ölüyoruz.
Lan Kurama üstüme basıyor.
Yanlışlıkla çağırdım biraz da çaktırma.
Tamam aga ben
Heh, heh.
C'ye basarak
<laughs> Ama ne yaptın ya?
kanka C'ye basarak dedim.
tam tam kötü oldu.
Şöyle şey de işte. E, zihninden çakrayı ellerine getir falan filan da işte.
Yok yok onda
Ayaklarından gelen enerji ayaklarından
aynen onu diyeceğim. Ayak, ayaklarından şuraya tırmanmaya çalış diyeceğim.
dur dur. Ha, okey. Ee, neredesin? Where are you?
Hani bro.
Neyse hadi uzatmayalım devam.
Eee. <laughs> Damn, ne diyecek kanka Seo?
Dur dur dur.
Ben burada ne diyeceğim?
Dur ben şeyi se- se- şey Kadir'in şeyde mızırı bayıldım. Nasıl kaçar lan o?
<laughs> Nasıl kaçar?
O çok o çok iyiydi.
Lan Arda?
Mehmet bug'a girdi. Ne oluyor lan?
Arda! Uçur. Arda uçur beni.
Lan Mehmet ne oldu oğlum sana?
Tam kanka çıktık çıktık. Kanka Arda'ya uçan tekme atarak çıkmayı başardık. Damn. Bırakmam.
Neyse devam.
Evet.
Kanka ya abi yapma şunu ya.
O
Buga girdik işte.
Elit diyor ki Elit diyor ki Peki o zaman Ar- Elit gittiyse terapi alırız ekibi diyor. Sonra kesiliyor.
Tamam. Ee, Seyonek sen gel şimdi. Peki o zaman elit gittiyse trafiği alırız diyeceksin. Geç otur masana.
Otur.
Nasıl oturuyorsun?
Slash e sit yaz.
Slash e sit.
Böyle.
evet.
Ha,
Heh.
Sen ne kadar güçlüsün deyince ayağa kalkıyorsun.
You can't use emotes here diyor.
Öyle
Ama
Kanka ya, yapmıştın öyle diyor.
diyor ama sen oturabiliyorsun.
Sen boş ver onu. Otur kanka.
Otursun. Çök.
Sensei.
Oturulmuyor ki.
Ya.
Oğlum daha demin oturmuştun. Slash E sit.
Slash E E slash E sit.
Bak şöyle.
Invite Arda.
Şimdi olmaz böyle böyle.
Neredesiniz?
Bizim olacağımız yer.
gel bir dakika bekle,
Oldu.
Heh
getireyim orayı.
Dur.
Oldu mu?
oturdun, tamam tamam.
Bekle. İsmi sakın kalkma şimdi.
Extendo clip conversations be long. Victoria's Secret will never be known. The industry niggas gon' make me a clone. I ain't arguing niggas, I'm off in my phone. Stash a few bands and keep me a hundred. We banishing niggas, he straight to the summit. Work due at twelve, he better summit. Bitch food nasty, it fuck up my stomach. She bad as shit, I go.